Hepinize merhaba, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Double Drift oynayacağız. Bu oyun eğlenceli olduğu gibi de güzel. Arkadaşlar ekran eğer ters çevrildiyse, ter, ters çevrildiyse üzgünüm. Bunu düzeltmeye çalışıyorum. Mobizenle çekiyorum şimdilik. Ama büyüyünce ileride belki daha iyi bakarız. Daha önce bayağı ilerledim. Dünya birincisi bile oldum. Bu noobluğum için özür dilerim. Noobum. Hey. Üçüncüyüm. Motor alabiliyor muyuz ki? Biraz hızlanalım bakalım. Enerjimde değilim. Ne oluyor, ben bu, bu kadar noob değildim. Belki de. Hemen şöyle. Ağlama işareti gönderelim. Arkadaşlar bir dakika oldu bile. Bu video o kadar da uzun sürmeyecek sizin için. Yani zaman oldukça hızlı geçiyor. Oy oy oy. Haydi bakalım. Pat. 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 Köpek balığı. Hoppa. Hoppa. Hop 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 hop. Hoppa. Oy. Çok pis çarptım. Yine iyiydim. Kaydırmaya çalışıyorum yanlarına ama bence te tehlikeli. İyi para aldık yine. Distance.
Yeni Clear üçü birinde.
Kaç paramız var bizim? beş bin. Biraz harcayalım. Arkadaşlar ben bir reklam izleyip geliyorum. Tamam arkadaşlar, bir reklam izleyip geldim. Drive it. Hemen gidelim. Boş boş reklam izlemeyeceğim. Böyle lazım olduğu zamanlarda. Polisler.
Polisler peşimde. Çok kaydırdığım için mi acaba? Ceza yoksa çok hızlı gittiğim için mi? Ama oyunun başında çok hızlı gitmiyordunuz. Galiba oyunun eski hikayesinde. Oo. Oo! Çok iyiydim. Hiç para gelmedi neredeyse. altı bin metre. Hoppa. Çok iyi. Dünya Dünya otuz ikincisi. Dünya birincisiydim.
Yeni Clear üçü birində tam özünə qulluq üçün bir həll.
Ben hemen şunu geçip geleyim.
Xüsusi olaraq
Tamam, geçtim. Arkadaşlar videoyu durdurdum bu arada. Abi kontrolü kaybettim. Oha. Ölmedim. Bu gerçek mi? Çok iyiyim. Oo, çok iyiydim. Bin, bin yüz elli. Gayet iyi bir skor.
Bank of Bakıda faiz.
Hemen garaja gidelim. Şunu yükseltelim. Hadi bakalım. Dire beş bin üç yüz metre. Yetişebiliriz ya. Aa, bırakınca direkt gidiyor zaten kendisi. Biraz da düzeliyor tabii. Oo, oo, Allah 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 ah, oh, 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 yok artık. Nasıl? Lan motorlar var. Değme motorlara. Motorlara çarpma. Çok zordu. İyi bir para geldi. Hemen şu. Arkadaşlar bu videoyu sabahın dokuzunda çekiyorum. Çok yorgunum. Yani bu arada birinci olduk. Birinci olduk. Yay.
Dünya birincisi. Hemen gidelim. Haydi bakalım. Hoppa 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 hop. Sıkıyorsa yakalayın görelim. Demek bunlar bizi engellemeye mi çalışıyor? Bu insanlar beni havaya değil de aşağıya mı uçuracak acaba? Aha bak helikopter bası. Bunu kardeşime göstereceğim. İnanmamıştı bir keresinde. Ee, hoppa hop. Oy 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 oy. Yok artık. Çok fazla zıpladık. Çok iyiyiz. Garajı,
Yeni Clear üçü birində.
garaja girelim. Tamam. İki tane yükseltme kaldı. dört bin biriktireceğiz. beş bin yedi yüz elli iki. İyi yapılır bence. Arkadaşlar bu arada siz benim Türk olduğumu düşünüyorsunuz ama Türk değilim. Azerbaycanlıyım. Türkiye'den izleyenler varsa da Allah can sağlığı diliyorum. Uzun zaman önce deprem yaşanmıştı. <coughs> Akraba depremde arkadaşları, e, akrabaları ölen varsa, e, yaralanan varsa geçmiş olsun diyorum. Haydi bakalım. Ama alaka ama şimdi yorumlarda kesin alakasız yazacaklar. Yani bu videoları çekmek için uğraşıyorum. Küçüğüm daha. Neredeyse bir dokuza geçeceğim. iki bin yirmi dördün tam iki bin yirmi beşin iki bin yirmi beşin e, Mart Mart ayını iki bin yirmi beşte Mart ayının tam tamına yirmi altısında yaşıma yaşım dokuza gelecek. Tamam. beş bin kilometre yani beş bin metre gidelim. Arkadaşlar beş bin metre beş kilometre oluyor, biliyor muydunuz? Aha. Bu kadar çabuk gelmesini beklemiyorum. Hoppa hoppa. Çok kötüsün. Hop. Oo! Çok korktum. Arkadaşlar. Hoppa.
Bize bize
Aa. Tamam.
biraz telefona.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Kardeşim geldi. Selam söyle.
Selamun aleyküm.
Evet, bir kardeşim hakkında bir e, konu var.
Bayağı aptallaştı.
ანტიპერსპირანტმა გიღალატა.
Ha. Ha, tamam. Arkadaşlar bu videoyu gönderdikten sonra hemen Minecraft videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bu son gidişimiz. Mesela videonun ortalarında iki tane şey geldi. İki tane helikopter boss'u. Üç tane helikopter boss'uyla karşılaştık.
Bu doğruysa yorumlara yazın. Bakalım kardeşim bana yorum.
Gel istersen gel gel istersen bak, bak belki şimdi çıkar.
Allah.
Çıkmadı. yüz doksan dokuz kilometrede gittik çünkü.
Çıkmıyor. Bunlar niye patlamış?
Bilmiyorum, patlamış işte.
Belki birileri patlatmış.
Helikopter olabilir mi?
Yok.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Hepiniz hep
Her
hepiniz herkese gö- görüşürüz.
Bay bay. Ama bir şey var daha. Bir şey de var. Büyüyünce şarkılar da yapacağız. Onlar da izleyer, izleye, izleyin ha.
Tamam.
Büyüyünce şarkılar yapacağız.
Bay bay.
Bay bay. Au.
Ne oldu lan?